Teşekkürler. Evet, seyircilerimizin desteğini de oldukça alıyor Pala Bey. Bakalım cevabı ne olacak? Geçen hafta cevabını tam verememişti.
Soru sor.
Bir vesikalık fotoğrafın boyutları kaç santimetredir? A 4x3, B 3x2, C
Bu.
B mi diyorsunuz?
Bu.
B. Tamam, işaretliyoruz. Bakalım doğru cevap B 3x2 miymiş? Bravo, 3x2. Evet Pala Bey, 1000 YTL oldu ödülünüz. Tebrikler. Evet, yarışmamıza kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. 1982 Afrika Olimpiyatlarında 4x110 metre engelli bayrak yarışında 7. olan sporcunun adı ve ülkesi nedir?
Demele Bedragum. Nijerya.
A. Demele Vedrekuan, Nijerya.
Demele Bedragum. Nijerya.
Diğer şıkları okumuyorum o zaman.
Demele Bedragum Nijerya.
Emin misiniz?
Ya hadi.
Son kararınız, evet.
Ya canım hadi.
Doğru. Tabii ki ben...
Demele Bedragum.
Tabii ama ben hani format gereği son kararınız mı diye sormak durumundayım.
Ya
Evet, Pala Bey'in son kararı arkadaşlar. A şıkkı Demele Demele Duvarı Kuan, Nijerya.
Demele Bedragum Nijerya.
Bakalım doğru muymuş?
Demele Bedragum.
2000 YTL. Bravo! A şıkkı doğru cevap. Evet, gerçekten çok zor bir soruya hızlı bir yanıt verdiniz. Olimpiyatlarla ilgileniyorsunuz demek ki. Spor.
Arkadaşım.
Kim arkadaşınız?
Bedele kum.
Bedele Dule Kuan arkadaşınız mı?
Arkadaşım.
Afrikalı. Gerçekten çok şanslısınız.
Abi.
Arkadaşının cevabı olduğu bir soruyla karşılaştı Pala Bey. Bakalım bundan sonra şansı devam edecek.
Beş para etmez adam. Beş para etmez adam.